Bir sonraki hissemize arkadaşlar hangi hisse? Yeşil bakıyoruz. Yeşili kim sormuştu? Yeşili bir arkadaşımız burada sordu sanki. Bizde kayıtlı grafiği var zaten. Yeşil Yatırım Holding. Evet. Aldınız mı, alacak mısınız veya almayı mı düşünüyorsunuz bunu? Yeşil. Efendim. Kim İş Malı sahibi Deniz İş Yatırım Garanti Vakıf şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Bu bölge Citibank'ı görüyorum. yüzde iki yirmi sekiz oranında. Phillip Capital sıfır yetmiş üç fena değil. Para giriş çıkışlarında üç yüz sekiz bin civarında bir para çıkışı var. Ee, çok böyle aman aman bir para çıkışı sayılmaz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, hisse geçen yıl yüzde yedi yüz elli altı oranında prim yapmış. sıfır ellilerden dört yirmi sekizlere gelmiş bakın. Yeşil Holding, Yeşil Yatırım Holding. Zaten o grafiği hatırlıyorsunuz. Ben sürekli gösteriyorum size. Ee, şu an fiyatı iki on bir civarında. yüzde elli bir kırk dokuz oranında bir prim kaybı var yılbaşından bu yana. Bakın on aydır hisse düşüyor. Ocak ayında prim yapmış olmasına rağmen neredeyse her ay düşmüş arkadaşlar. Her ay düşmüş. Bir tek Kasım ayında yüzde iki buçukluk bir artısı var şu anda hissenin. Kimler toplamış? A bir var, on milyon civarında bir lot toplamış arkadaşlar. Tera, T E P şeklinde devam ediyor. Bankof'u görüyoruz. Ee, bu rakama tabii küçük bir toplama, daha fazla toplama görmemiz lazım. Yatırım Finans burada satış kısmında info on bir milyon civarında bir satışı var. Peki F D'si sıfır doksan bir, F K'sı dokuz yetmiş altı gayet uygun. Son çeyrek bilançosunda yirmi üç milyonluk bir kar açıklamış arkadaşlar. Halka açıklığı yüzde seksen bir nokta yetmiş beş. Eğer endeksiyle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı şu anda iki otuzdu son iki ayda. Ee, son ayda ise eğer endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı iki yirmi iki idi. Bugün o bölgeleri görmüş. Tekrardan aşağı gelmiş arkadaşlar. Ee, hatta bugün sohbet kısmında bir arkadaşım sormuştu bana iki on beş e, ne olur demişti. Ben de iki on beşin üstünde kesin tutunmalı. iki on beşin üstünde tutunmadığı sürece Yeşil Yatırım Holding'de sıkıntı devam eder demiştim. Bugün tutunamadı iki on beşin üstüne ama şu pin değerli bir pin arkadaşlar ve hacimli bir pin. Bakın alttaki hacme hacimli bir pin. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek. Yarından ve yarını takip eden günlerden itibaren soran arkadaş için söylüyorum. Kim sordu şu an aktif değil göremiyorum ama iki on beşin üstüne çıkarsa ben asıl hareketin o zaman başlayacağını düşünüyorum Yeşil Yatırım Holding'de. Yani şuradaki gap bölgeleri o zaman dolacaktır. Yeşille ilgili biliyorsunuz benim şöyle bir düşüncem vardı. Ee, hisse güzel ama karı yok demiştim. Yani kar açıklamamış hisse demiştim. Son çeyrek bilançosunda kar da açıkladı artık. Yani bu şu demek benim nazarımda artık. Şuraya alta bir tane destek atayım müsaadenizle. Ee, şu bölge benim için de destek bölgesi iki sıfır üç bölgesi arkadaşlar. Ee, şunu da kaydedeyim ki daha sonra unutmayalım. Yani şu üçüncü çeyrekteki karı da gördükten sonra ya biri gelse bana desek hocam bu bölgeden e, yeşile girer misin? Yani fena bir yer değil artık. Yani şu an bulunduğu bölge bile fena bir yer değil. Hele ki şu e, artı yapmış olduğu şu iki on beşin üstüne pin bırakıp sonra tekrar geldi ya, bu pin değerli bir pin. Bu pin bir kere daha görülür. Yani bu pin attığı yeri tekrar bir daha gider arkadaşlar. Tıpkı şuradaki pinin değerli olduğu gibi şu pin de aslında bizim göreceğimizin bir göstergesi. Onu da ifade etmiş olalım özellikle arkadaşlar. Ee, yani ben Yeşil Yatırım Holding'le ilgili biraz olumluyum önümüzdeki süreçte. Ee, iki on beşin üstünde asıl hareket başlayacaktır. Bu bölgelerden de alım yapılabilir mi? Yapılabilir. Altta iki sıfır üç bölgesinin ise kuvvetli bir destek bölgesi olduğunu düşünüyorum. Evet, yeşille ilgili söyleyeceklerim de bu kadar.